Kemal buraya şaka yapamıyor arkadaşlar, bunu atmayın.
Buradan yapılmıyor. Burada azar yiyoruz yoksa. Oğlum. Durun diyor ya.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Sen aslında bir şey dersin de hani saygıdan dolayı demiyorsun değil mi?
Oğlum ben tersim oğlum aslında. Ters öyle yaparım yani.
He. <laughs>
Selam kuzularım. Ben de çekiliş yapıyorum. Mousepad veriyorum ben de. Mouse veriyorum. Genel olarak veriyorum.
Geliyor geliyor. Çekiliş geliyor arkadaşlar. Mousepad geliyor. Her an kitle
Unutmadık, unutmayacağız. Cimbom'u.
Hayır. <laughs> Hayır diye girmiş ya bir de. Twitch yayıncılarının bize tepkilerine tepki 2. Tepki kolikte ne ekmek yiyor şu Twitch platformu. <laughs> Ona tepki, buna şu, şuna geldi, buna oldu.
He. Sonra biz de böyle zamanında dedim sana açalım diye böyle bir kanal.
Eray'ı körlükten aldılar.
Ya amına koyayım, dönüp dolaşıp sikeceğim, bu nasıl benim körlüğüme geldi yine ya.
Sen renk körü videosu çekmedin birader.
Bu arada Kemal, ben bu ayki testimi kendi kanalımda yaptım, renk körü testimi. Bir sonraki ay senindeyiz, haberin olsun. Belki bir gelişme vardır diye.
Bu gerizekalı testi çözdükçe geçebileceğini geçiyor sanıyor sınavdan. Oğlum biyolojik biyolojik hayatının sonuna kadar öyle kalacak o.
Ya orospu, belki bir zaman sonra göreceğim amına koyayım, ne biliyorsun yani.
Siktir git. Nereye göreceksin oğlum? Devam.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum.
Sen kaç gün? Neredesin kaç gün?
Ne diyorsun oğlum?
Nerede?
Şimdi Evren, Tuğkan abiyle başlıyoruz abi.
Eyvallah. Ben bu arada Tuğkan abiyi çok beğeniyorum ya. Çok babacan işten bir adam.
Beğeniyorum derken?
Ben bu arada Tuğkan Bey'e benzettim. O arkadaş şöyle söyleyeyim size yani. Bak mesela şöyle bir saç at. Bir sakal at. Biraz da böyle kalıp ekle. Biraz da böyle kaşları daha böyle ince olsun. Biraz da böyle. <laughs> Ben ne yükseldim lan Tuğkan abi gittikçe. Biraz da. <laughs> Dur ben gece mesaj atayım bir yayından sonra dur. Çok kötü oldum arkadaşlar.
Yani yayınlarını kendisini beğen... O anlamda değil ulan. Şşt Tuğkan abi.
Ha, o da yürümüş.
Ben de bu kadar iyi vücudum olsun, bu kadar yakışıklı olmak istiyorum. Anladın mı? Ben neden böyle değilim yani?
Ne diyor dedim biliyor musun?
Yani anladın mı?
<laughs> Sakin ol.
Bir insanın çok düşünmeden bir şey paylaşıyor olması samimiyetini gösteriyor bence.
Şimdi bak şey yapmıştır böyle. Ya hadi lan oğlum şimdi. <laughs> Tuğkan abi böyle ya bırakın oğlum şimdi yakışıklık falan o değil oğlum mesele. <laughs>
Ya beyler yapmayın beyler.
Lan oğlum yani şimdi.
Allah diyorum bak öyle. Alttan alıyor hep böyle.
Ya Kemal.
<laughs> He.
Yapmayın oğlum. Vallahi bak yapma amına koyayım ya.
Ne var oğlum Allah? Ya Allah Allah.
Bence.
Yapma oğlum ya.
Baksana kedileri
Bir diss atma artık.
Helal sen sus lan.
Bak <laughs>
Aşırı cool falan, serseri falan. Ama diyor
Bak ben bu çocuğu döverim. Ben bu çocuğu döverim. Yakaladığım yerde döverim.
Ama Can da gerçekten çok dayaklık konuşmuş yani.
Aşağılık pislik.